Sevgili Simla, Hintçe kökenli olan isminiz çiçekleri iri, güzel görünüşlü kokulu süs bitkisi ve karlarla kaplı anlamına gelmektedir. Hindistan'ın kuzeyinde Himalayalardaki bu şehir çok serin, kış aylarında karlarla kaplıdır. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Çok cömert ve anlayışlı olabilirsiniz ama aynı zamanda ifadenizde o kadar samimi olabilirsiniz ki yanlış anlamalar yaratırsınız. İfadenizi nezaket ve diplomasi ile yumuşatma ve başkalarının duygularını dikkate alma gereksinimi ile mücadele ediyorsunuz. Tavsiyeyi kabul etmekte veya hata yapmış olabileceğinizi kabul etmekte zorluk çekmek inatçı görünmenize neden olur. Bu nedenle çok sık yanlış izlenim yaratırsınız ve arkadaşlıklar zarar görebilir. İsminiz yaratıcılık ve özgünlük için fırsatların olduğu yerlerde size olanaklar sunabilir. Bazen hareket halindeyken çok fazla fikre sahip olma eğiliminiz vardır ve bu nedenle çabalarınız dağılır ve birçok şeyi tamamlayamazsınız. Yapmayı sevdiğiniz şeyleri abartmaya meyillisiniz. Çok yoğun duygularınız var ve istikrarı ve mutluluğu korumayı zor buluyorsunuz. İzin verirseniz öfke ve kendine acıma problemleri yaşayabilirsiniz. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek.
Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.